Selam arkadaşlar. Yeni bir kamera arkası videomuzda sizinleyiz. Merhaba. Evet, güzellik. Bugün kılık değiştirdik biraz. Bakalım yeni videomuzu beğenecek misiniz? Bu arada benim boyum görünüyor mu videoda?
Tabii görünüyor.
Geçen yarım çıkmışım bayağı bir.
Görünüyor, görünüyor.
Abiye saçımı da kuaförde yaptırdım. Özellikle video için gidip.
Şimdi bak e, şu arada geleceğiz ha.
Teşekkür ederim.
Bak yanında.
Tam sen yanımda ters döneceksin ama.
Tamam. Ha o şekilde. Kapıdan giriş yapacağız. Başlıyoruz.
Kapıdan giriş yapıp nasıl sen ters döneceksin Ercan? Ters ters mi geleceksin?
Dönerim. Dönerim. Dönerim.
Benim elimden sürükleyerek geleceksin değil mi?
Hmm.
<laughs>
Senden hiç elektrik alamıyorum başkadan. Sırrımı paylaşmak zorunda mıyım? Öpüşüp koklaşmak hiç tarzım değil. Humanist olmak zorunda mıyım?
Benim bir tane mi söyleme yerim varmış ya, ben şaşırdım herhalde.
He.
Bir bakayım da pembe çoraplarım da harika oldu.
Senden hiç elektrik almıyorum başkadan. Sırrımı paylaşmak zorunda mıyım? Öpüşüp koklaşmak hiç tarzım değil. Humanist olmak zorunda mıyım?
Kamera boş kalıyor.
Bir hepsi. Konuşmak zorunda mıyım? Şöyle çekeyim şöyle.
Bir daha çekeceğiz hadi.
Bir daha çekeceğiz ama o tam kameraya denk geleceğiz.
Heh.
Biz kenarda durmuşuz. Biraz bu tarafa geleceğiz.
Tamam hadi.
Arkadaşlar bu video bu video inşallah tutar. Bayağı bir zahmetli bir video. Bu arada ayakkabıları bir giyeceğim.
Ayakkabı mı giyeceğim? Bana da bir ayakkabı getir istersen.
Aslında sen onun çarıklarını giyseydin.
He?
Onun çarıkları vardı ya.
He, getir gel Onur, koş.
Onlar, onları getirsen onun çarıklarını.
Koş.
Çarıklar.
Gel Ercan, buradaydı çarıklar onun herhalde.
Dur geliyor. Geliyor. Kameraya konuşuyordur onu. Ya.
Başlattın mı Ercan?
Yok.
Hangi kamera baba?
Yok, YouTube'a.
Selamünaleyküm.
Şurada çarıklar olması lazım.
Ben Onur. Ee, yani gördüğünüz çiftin çocuğuyum. Ahımlıyımdır. Ee, diyecek bir şey bulamadım. Şimdi ee, herhalde ayakkabı için hazırlanıyorlar. Evet, aynen. Onlar bek, onlar gitti. <clears throat> Onlar gitti.
Fena olduk ya.
Ee, ben de şimdi babam dedi konuş diye. Neyse geldiler.
Şimdi başla diyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ha tamam.
Burada.
Aynen orada.
Ay ayakkabılarım gözüküyor mu?
Aynen. Ha o şekilde.
Çoraplar içinde falan şahane durdu.
Biraz daha bu tarafa dön. Biraz daha. Ha orada. Ben de yanına geleceğim. Ben dönerek geleyim senin yanına. Beni bekliyor musun?
Sen benim elimden tut buraya kadar getir.
Tamam.
Şöyle yaparak.
Senden hiç elektrik almıyorum başka. Sırrımda ulaşmak zorundayım.
Arkamda.
Seninle konuşmak zorundayım.
Bu arada kamera arkası videomuza son verelim.
Tamam. Kapa.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.